Sevgili aday öğrenciler, Toros Üniversitesi Mersin'de yer alan bir şehir üniversitesidir. Meslek Yüksekokulu bünyesinde eğitim veren grafik tasarım programı 2012-2013 akademik yılından bu yana faaliyetlerini sürdürmektedir. Eğitim dilimiz Türkçe olup ders müfredatımız bölgedeki reklam ve tasarım sektörünün belirleyici kimlikleriyle birlikte yılda bir kere gerçekleştirdiğimiz danışma kurul toplantılarında güncellenir. Üniversitemizi ve programımızı diğerlerinden ayıran en önemli özellik uyguladığı eğitim modelidir. Mesleki uygulama eğitim modeliyle öğrencilerimiz eğitim hayatlarının son dönemi sektöründe bir fiil çalışarak geçirir ve böylelikle tecrübe sahibi olarak mezun olur. Bu süreçte çoğu öğrencimiz mesleki uygulama yaptığı iş yerlerinden teklif alarak kariyerlerine ilk adımı atmış olur. Sizi de bu ayrıcalıkları yaşamaya, Toros ailesinin bir bireyi olmaya davet ediyoruz.